Bediüzzaman kavram olarak müsbet hareket etmek kavramını özellikle vurgulu olarak son dersinde anlatıyor ve bizim vazifemiz müsbet hareket etmektir, menfi hareket değildir diyor. Müsbet hareket bardağa dolu tarafından bakmak. Hani üstten baktığımızda boş deriz ama alttan baktığımızda dolu deriz. Mesela topluma baktığımızda gerek Türkiye gerek başka ülkeler bir açıdan fazilet toplumudur. Başka bir açıdan rezalet toplumu da denilebilir. Her ikisi de var. Ama bize düşen dolu tarafından bakmaya çalışmak. Müsbet hareket, kahrolsun karanlık demek yerine bir mum yakmaktır. Yani karanlığa sövmekle karanlık ortadan kalkmıyor. Ama mum yaktığımızda orayı aydınlatmış oluyoruz. Bu bir hareket tarzı, bu bir hayat felsefesi. Bazı insanları görürsünüz, hayattan hep şikayet eder, olup bitenlerden şikayet eder. Ama düzelmesi için de herhangi bir gayret içerisinde değildir. Bizlere düşen kahrolsun karanlık demek yerine ışığı göstermek, müsbet olanı, artı olanı göstermek. Müsbet hareket hayata ve olaylara olumlu yönden bakmaktır. Ben bunu bir gözlük sembolüyle ifade etmeye çalıştım. Siyah bir gözlükle etrafa bakan bir kimse her şeyi simsiyah, kapkara görecektir. Ama şeffaf bir gözlükle bakıyorsa her şeyi gerçekte olduğu gibi görebilecektir. Bazı insanlar nihilist felsefe mensupları gibi bunlar gözlerine siyah bir gözlük geçirmişler ve çok karanlık görüyorlar. Mesela Alman filozof Schopenhauer öyle bir gözlükle aleme bakmış ve demiş ki şu alem tasavvur edilebilecek en berbat alemdir, daha kötü olamazdı. Halbuki İmam-ı Gazali leyse fil imkan ebda'u mimma kan, şu alemde daha bedii, daha harikası yoktur. Her şey olması gereken en ideal ölçülerdedir diyor. İşte topluma, olaylara baktığımızda mutlaka bizi sarsan durumlar da var. Hayatta tsunamiler var, hayatta hastalıklar var, hayatta ölüm var. Ama bütün bunların müsbet yönü var. Hastalık da güzel, ölüm de güzel. Bediüzzaman bunun risalelerinde çok ayrıntılı bir şekilde ele almış.
Müsbet hareket nebevi bir bakıştır. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam hayata, olaylara pozitif baktı ve bizlere de bu dersi verdi. İşte Muaz bin Cebel şöyle bir olay bize naklediyor. Diyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam tavaf ediyordu. O tavaf ederken ben diyor kendisine sordum. Ya Resulallah, insanların en şerlisi kimdir? Peygamber aleyhissalatü vesselam benim böyle sormamdan diyor hoşlanmadı. Allah'ım Muaz'ı affet diye bana diyor dua etti. Ardından da diyor bana dedi ki ya Muaz, hayırdan sor, şerden sorma. Burada gayet net bir şekilde hayata, olaylara pozitif bakmanın en güzel misallerinden birini görmekteyiz. Hazreti Peygamber'in hayatından başka bir misal. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Yüce Allah her hususta ihsanı, yani işi güzel yapmanızı emreder. Öyleyse öldürürken bile en güzel şekilde öldürünüz. Yani öldürmek zihindeki çağrışım alanı müsbet değil, menfidir. Ama öldürürken bile güzel bir şekilde öldürmek, yani din her şeyi güzel yapmayı bizlere emrediyor ve bu bir hayat felsefesi halini alıyor. Müsbet hareket Kur'ani bir esas. Yani Kur'an-ı Kerim'de doğrudan müsbet hareket diye bir ifade yok. Böyle bir kavram yok. Ama Kur'an'ın muhtevasına baktığımızda Kur'an-ı Kerim müsbet hareketin temellerini, esaslarını, örneklerini bizlere veriyor. İlerleyen kısımda bunun bazı örneklerini göreceğiz. Müsbet hareket edebe riayettir. Yani insanlar edebe riayet etmeyebiliyor da ama Kur'an'ın bize emrettiği edebe riayet ve Kur'an'da bunun çok güzel örnekleri var. Mesela İhdinas sıratal müstakim Fatiha'da okuyoruz. Sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veladdallin. Burada Allah'ım bizi sırat-ı müstakime sevk et, hidayet et. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, yoksa gadab edilenlerin, sapanların yoluna değil. Biraz ince bir mesele ama herhalde ifade edebilirim. Nimet Allah'a nispet edildi. En'amte aleyhim, sen onlara nimet verdin. Ama devamında gadabte aleyhim, onlara gadab ettin denilmedi.
Mağdubi aleyhim, gadap edilenler. Allah'a nispet edilmedi. Dallin, edallehum denilmedi de yoldan sapmış olanlar. Yani bu Kur'ani edep, Kur'an-ı Kerim bu noktada, yani hayır da şer de Allah'tandır ama teeddüben şer Allah'a nispet edilmez. Çünkü şerre sebebiyet vermek insanların suistimalindendir. İnsanların kesbine taalluk eden bir durumdur. Müsbet hareket çirkinliklerde güzeli görmek demektir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ihdel husneyeyn ifadesi geçiyor. İki güzelden biri. Yani savaşta müminler için iki güzelden biri var. Bunlardan biri galip gelmek, diğeri de şehit olmak. Galip gelmek de güzel, şehit olmak da güzel. Yani normalde şehit olmak ölmektir. Yani her halükarda insan bir şekilde ölüyor. Ama Kur'an buna şehitlik ifadesini kullanmak suretiyle bir kutsallık getiriyor ve bunun güzel yönünü bize gösteriyor. Bediüzzaman'ın şöyle bir ifadesi var. Güzel gör, hem güzel bak, ta güzel düşünmeli. Güzel bil, hem güzel düşün, ta leziz hayatı bulmalı. Böyle bakabilirsek ölüm gibi en nahoş bir meselede bile güzellikleri görebiliriz. Ve Kur'an-ı Kerim'in bu noktada bize verdiği başka bir ders şu. Ve asâ en tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum ve asâ en tuhibbu şey'en ve huve şerrul lekum. Hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olabilir. Hoşlandığınız bir şey sizin için şer olabilir. Hayatımızda bunun çok örneklerini görebiliriz. Bediüzzaman'ın hayatında mesela kendisi Afyon hapsine gönderilmiş. Hapishane şartları çok zor. Ama bunu değerlendirirken diyor ki, böyle bir nevi şekva kalbe geldi. Neden bu tazip oluyor? Hizmetimize faidesi nedir? Yani burada dikkatimizi çeken ifade hizmetimize faidesi nedir? Yani hapse girerken bile hizmet noktasından bakıyor. Acaba bunda ne gibi güzellik var? Kur'an-ı Kerim genel çerçeveyi çizmiş. Hoşunuza gitmeyen şeyler sizin için hayırlı olabilir. Dolayısıyla bu çerçevede Bediüzzaman bunu hayatına tatbik ediyor ve bunun neticelerini de görüyor.
Müsbet hareket geleceğe ümitle bakmaktır. Buna ben Kur'an-ı Kerim'den örnek olarak şu ayeti aldım. Cenab-ı Hak Hz. Musa ve kardeşi Harun'la alakalı onlara diyor biz şöyle vahyettik. Kavminiz için Mısır'da bir takım evler hazırlayın. Evlerinizi bir merkez yapın. Namazı dosdoğru kılın ve müminleri müjdele. Burada özellikle vurgulamak istediğim kısım müminleri müjdele kısmı. Yani İsrailoğulları Firavun idaresi altındadır. Çok zor günler yaşamaktadır. Böyle bir durumda Hz. Musa'ya ve Hz. Harun'a emredilen insanlara ümit vermek. Onlara geleceğin çok güzel olacağını, parlak olacağını müjdelemek. Yani en zor şartlarda bile mutlaka görülebilecek güzellikler vardır. Şeyh Sadi'nin bir ifadesi var. Şeyh Sadi diyor ki, tabiatında kusur görmek olan bir kimse tavus kuşuna bile baksa onun çirkin ayaklarını görür. Yani bu menfi bakış. Ama en zor şartlarda bile güzelliği görmek Kur'ani bakış, nebevi bakış. Müsbet hareket kötülüğe iyilikle mukabeledir. Kur'an şöyle diyor: İdfa billetihi ahsen. Yani kötülüğe en güzeliyle karşılık ver. Fe izellezî beyneke ve beynehu adâve kennehu veliyyun hamim. O zaman bakarsın ki senin arasında düşmanlık olan bir kimse sıcak, samimi bir dost haline gelmiştir. Bediüzzaman bunu açıklama sadedinde şöyle söylüyor. Eğer hasmını mağlup etmek istersen fenalığına karşı iyilikle mukabele et. Çünkü eğer fenalıkla mukabele edersen husumet tezayüd eder, zahiren mağlup bile olsa kalben kin bağlar, adaveti idame eder. Eğer iyilikle mukabele etsen nedamet eder, yani pişman olur, sana dost olur. Müsbet hareket fena şeylerle zihnen meşgul olmamaktır. Mesela ayette şöyle buyruluyor. Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum la yedurrukum men dalle izehtedeytum. Ey iman edenler, siz kendinize bakın. Doğru yolda olduğunuzda yoldan sapan kimse size zarar veremez. Yani siz vazifenizi yapın. Varsın bazıları yapmasınlar. Onların ihmali, onların görevlerini yapmaması sizin yapmanıza engel olmasın. Bediüzzaman bunu şöyle değerlendiriyor. Başkasının dalaleti sizin hidayetinize zarar etmez. Sizler lüzumsuz onların dalaletleriyle meşgul olmayasınız. Yani mesleğimizin muhabbetiyle hareket etmek ve O şekilde, şükran. O şekilde hareket ettiğimizde yol alırız, faydalı oluruz ama diğer türlü hayli sıkıntılı olur. Ve fena şeylerle zihnen meşgul olmak da fena olduğu için kısa kesiyorum. Sakın ona ehemmiyet vermekle halkları meraklandırıp baktırılmasın. Dün buna çok kısa temas etmiştim. Ve Bediüzzaman'ın müsbet hareketle alakalı gerçekten çok kaliteli, her yere belki her eve asılabilecek kalitede bir cümlesi. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Bu bir hayat felsefesi ve Risaleleri okuyanlar da bu oluyor. Her şeye güzel bakmayı gösteren bir gözlük veriliyor adeta. O gözle bakınca en nahoş şeylerde bile güzellikler görülebiliyor. Ve müsbet hareket, tebliğde kavl-i leyinle hareket etmek. Cenab-ı Hak Firavun gibi birisini Hazreti Musa ve Harun'u gönderirken gidin ona yumuşak bir dille anlatın diyor. Bediüzzaman'ın da ifadesi şu: Risale-i Nur'un mesleği nezihane ve nazikane ve kavl-i leyindir. Kavl-i leyin doğrudan Kur'an'ı bir ifade. Müsbet hareket fanatikliğin alternatifidir. Fanatiklik derken benim daha çok tarihte hariciler hatırıma geliyor. Günümüzde de DAEŞ tarzındaki gruplar hatırıma geliyor. Bunlar din adına ortaya çıktılar ama nasları iyi değerlendiremediler, iyi muhakeme edemediler. Ayetten, hadisten yola çıkarak çok zarar verdiler. Ben Hazreti Peygamber'in hayatından bir durumu örnek vereceğim. Mesela seferde oruç tutulabilir, tutulmayabilir. Ehl-i sünnet bu konuda gayet rahat. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında tutan da olmuş, tutmayan da olmuş seferilikte. Hazreti Peygamber tutanlara neden tuttun demediği gibi tutmayanlara da neden tutmadın dememiş. İşte mesela fikirlerimizi değerlendirirken farklı fikirler de var. Bediüzzaman bunu şöyle değerlendiriyor. Sen mesleğini ve efkarını hak bildiğin vakit mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var. Fakat yalnız hak benim mesleğimdir demeye hakkın yoktur. Bu cümle fanatikliğin reçetesi adeta. Çünkü fanatik olanlarda şu şudur, kestirip atmak var, başka görüşlere kapalılık var. Ama evet ben en güzelini yapıyorum, demek başka türlü de olabiliyormuş demek, bu fanatikliği ortadan kaldırıyor.
Müsbet hareket evrensel bir barışı esas almaktır. Kur'an-ı Kerim ve sulhu hayr diyor. Ama bazı Müslümanların söyleminde savaş daha ön plana çıkabiliyor. Bu da müsbet hareket prensibini bilmemekten. Hatta Kur'an-ı Kerim'de müsbet hareket öyle anlatılmış ki savaşta bile müsbet hareket. Mesela bu ayeti kerimede ve gatilu fi sebilillah ellezine yugatilunakum ve la ta'tedu. Yani sizinle savaşanlarla Allah yolunda siz de savaşın, haddi aşmayın. Sizinle savaşanlarla savaşın, yani savaşı ilk başlatan siz olmayın. Savaşmayanlarla savaşmayın. Savaşamayacak durumda olanlar vardır. Çocuklar, kadınlar, ruhbanlar gibi. Onlarla savaşılmasın. Bu gibi manalar ayetten çıkarılabilir. Bir de haddi aşmamak. Savaşta bile olsa kurallara riayet edilecek. Netice itibariyle gerçekten de Bediüzzaman müsbet hareket çerçevesi içerisinde Kur'an-ı Nebevi muazzam bir düsturu bizlere kazandırmış. Bu düsturu hayat boyu uyguladığımızda çok daha mutlu, çok daha başarılı olmak mümkün olacaktır. Cenab-ı Hak hepimizi muvaffak eylesin. Sabırla dinlediniz, teşekkür ediyorum.